Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle beraber hadi başlayalım. Arkadaşlar, eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bir de yorum da yazın. Bildirimleri de açın bu arada. Ben çok seviyorum. Arkadaşlar, korkunç olduğuna bakmayın. Yani eğer korkuyorsanız da hemen kapatın videoyu. Evet, çünkü aramızda korkanlar olabiliyor bazen. Yani o yüzden kapatabilirsiniz korkanlar. Hadi açıl abi. Hadi abi açıl. Hadi abi. Abi yarım saat bekliyorum. Sonunda ya. Hayır, hemen şurada çarpıya basalım. Bu kadar iş yapalım. Şunu tamamdır. Şuna şuna şuna. Şuna şuna. Bas bas bas. Arkadaşlar şunları hemen abi. Bu bitti. Hemen şunları şöyle basalım. Abi böyle bir oyun işte. Yükleyeceksiniz, ben size açıklamalardan atacağım. Abi reklam gelme ya. Hayır git. Nereye basıyorduk? Ha, reklamlar bir şey seç diyor. 30 saniyeliği mi seçeyim arkadaşlar? 5 saniye mi? Ben 30 seçtim. Çünkü arkadaşlar çok şey 28K gelecek o yüzden. Ya biraz bekletebilirim sizi. Kusuruma bakmayın ama yani işte bekleyelim o zaman. Abi yap diyor. Yaptım lan. Savaşın oğlum. Hadi. Hadi. Hadi vur. Vur hadi. Hadi vur sana. Tamam. Kazandık.
Yap dedi. Abi ya. Çık. Tamam, hemen çıkışa basalım. Ya yuh ya. Tamam, çıktık. O be K geldi. 20K geldi bak. Yok hem bitti. Yok ama kardeşim ya. Böyle şey mi olur? Hemen şuradan. Abi. Videonun yarısı resmen reklamla ve oyun indiriliyor dedi. Onunla geçti işte ya. Dur basalım. Oo. O yuh. Hayır ama. Arkadaşlar sıkılmasın diye reklama basmadım. Siz sıkılmayın arkadaşlar. Siz sıkılmayın, gerisi bize yeter. Böyle işte oyun çok sıkıcı. Hep onu bu geliyor ya. Hep bu geliyor. Bu sefer 5 saniyeliğe basalım. Arkadaşlar ben zaten size bu oyunu tanıtmak için açmıştım. Burada videoyu bitirebilirim. O zaman videoyu hemen bitireyim ben burada. Bay bay arkadaşlar. Kanala abone olmayı unutmayın. Hadi bay bay. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay arkadaşlar. Bay bay.